Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Yine her zaman olduğu gibi muhteşem bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Ekonomik anlamda bunalımda olan, sıkıntı çeken arkadaşlarımız bizleri can kulağıyla dinlesinler inşallah. Evet, konu başlığımız şöyle: Tevbe suresinde öyle bir ayet var ki okuyanlar zengin oldu. Maddi anlamda sıkıntı çektiğinizde, işleriniz kötü gittiğinde ve paraya ihtiyacınız olduğunda Tevbe suresinin yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzuncu ayetlerini herhangi bir sayı ve güne bağlı kalmadan aklınıza geldiğinde okuyun arkadaşlar. Biiznillah sıkıntılarınızdan kurtulur, ihtiyaçlarınıza Allah'ın izniyle kavuşursunuz. Ayrıyeten hacet ve dilek duası olarak da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ceakum rasulun min enfusikum azizun aleyhi ma anittun harisun aleykum bil mu'minine raufun rahim. Fe in tevella fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Evet, ayetlerimizin anlamı ise andolsun ki size sizin içinizden aziz bir Resul geldi. Sizin üzüldüğünüz şey ona ağır gelir, onu üzer. Size çok düşkün, müminlere şefkatli ve merhametlidir. Bundan sonra eğer onlar dönerlerse o zaman onlara şöyle de: bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben Allah'a tevekkül ettim, güvendim ve o azim arşın Rabbidir. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.